Merhaba dünya kaşifleri. Ben Bidibot. Hayvanların süper güçlerini bulmak için şarjımı fullledim. Hadi başlıyoruz. Ahtapotun bir kalbi yok. İki kalbi de yok. Tam üç kalbi var. İkisi solungaçlara çalışır. Biri vücuduna. Ama yüzünce bir kalbi kapat moduna geçer. Timsah et yerken gözyaşı döker. Ama üzgün olduğu için değil. Sindirim sistemi diyor ki, birazcık gözyaşı lütfen. Ağlıyor ama dram yok. Bukalemunun dili vücudundan daha uzundur. Bir sinek görür ve dilini şılap diye fırlatır. Sinek daha bu dil nereden çıktı derken yem olmuştur bile. Karıncalar uyumaz. Çalışır. Hep çalışır. Ama bazen sekiz saniyelik mini şekerleme yapar. iki yüz elli defa. Yani o uyur gibi yapar. Sonra hop yine işbaşı. Penguenler aşık olunca çiçek değil, taş verir. Bu taş senin kadar güzel demektir. Dişi penguen beğenirse çift olurlar.
Balinalar uyurken beyinlerinin sadece yarısı uyur. Yani bir taraf uyuyor. Diğeri nöbetçi.
Yılanların kulağı yok. Ama duyuyorlar. Çünkü çeneleriyle yer titreşimlerini algılıyorlar. Zemin cız ederse, yılan tıs, tehlike var galiba, der. Kuşlar dünyanın manyetik alanını hisseder. Yani kendi beyinlerinde G P S var. Kafalarını çevirip yön bulurlar. Ben hala eve Google Maps'te dönüyorum. Kertenkele tehlikede kalınca kuyruğunu bırakır. Kuyruk dans etmeye başlar ve düşman şaşırır. Ağaç kakan saniyede yirmi kez ağaca vurur. Ama beyni hiç sarsılmaz. Çünkü özel şok emici sistemi var. Yani beyin, ben iyiyim, siz devam edin, diyor. Kar leoparı, görünüşü koca bir yırtıcı gibi ama sesi minicik bir ev kedisi gibi. Çünkü ses telleri farklı. Aslan gibi rar diyemez. O yüzden miyav demeyi tercih eder. Süper hayvanları öğrendik. Şaşırdık. Güldük. Bir sonraki görevde uzaya çıkabiliriz. Ya da teknolojiye dalarız. Eğer beğendiysen beğen tuşuna tık tık yap. Daha çok keşif için abone olmayı unutma. Ben Bidibot. Siz de benim bilgi tayfam. Bilgiyle kal, eğlenceyle uç. Hoşça kal.